Ve savme gadin neveytü. Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana sığındık. Senin vermiş olduğun rızkla iftarımızı açıyoruz. Tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduklarımız ibadetleri kabul eyle. Allahümme zid ve la tenkus nimeten ketireten bi hurmetil Fatiha.
Ben öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Allah'ın tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadet ve duaları kabul ve makbul eylesin inşallah.
Amin.
Ben tabii ki öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmayıp bu iftar sofrasında, gönül sofrasında bizlerle buluştuğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İşte komşularımızla birlikte, mahalledeki kardeşlerimizle birlikte aynı sokakta, aynı sofrada hep beraber buluştuk. Tabii 2 yıl ara vermiştik. Hepiniz biliyorsunuz bir salgın olmuştu dünyada. Ülkemizde ve şehrimizde yaşanmıştı o salgın. Çok şükür artık o salgının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Allah'ım tekrarından korusun, beterinden korusun inşallah. İşte 2 yıl aradan sonra sizlerle yine bir iftar sofrasında buluştuk. Biz buraya her Ramazan'da gelirdik. Bu Ramazan'da da gelmesek olmazdı. Sağ olun, sizler de her zaman olduğu gibi olağanüstü bize soframıza geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Ramazan ayı biliyorsunuz yardımlaşma, dayanışma ayı. Herkes en yakındakini inşallah sahip çıkacağı günler bugünler. Kardeşliğimizi pekiştireceğiz, dostluğumuzu pekiştireceğiz. Birlik ve beraberlik içinde inşallah hem mahallemizi, hem şehrimizi, hem ülkemizi inşallah daha ileriye, daha güzel götürmek için hep beraber gayret sarf edeceğiz. Allah'ım dualarımızı kabul etsin inşallah. Tabii mahallemize daha önce geldiğimiz iftarlarda hep söz vermiştik. Altyapı demiştiz. Çok şükür altyapımızı tamamladık. Üst yapı tamamlandı. Birçok ihtiyaçlarımızı giderme konusunda gayret sarf ettik. Bu mahallemizde gerçekten parmakla gösterilen Artık şehir anlamında birçok hizmetleri alan mahallelerimizden oldu. Tabii ki size daha güzeli, daha iyisi dair İnşallah burada huzurlu, mutlu çocuklarınızla beraber sağlıklı bir ömür diliyorum. Bir şey olursa her zaman kapımız sizlere açık sonuna kadar. Buyurun gelin. İnşallah başka güzelliklerde Allah'ım bizleri buluştursun diyorum. Önümüzdeki Kadir Gecemizi inşallah Allah'ım kavuştursun. Bayramda belki görüşemeyiz. Şimdiden sizlere hayırlı bayramlar diliyorum. Sevdiklerimizle birlikte inşallah o bayramı da Allah'ım bizleri kavuştursun. Bu Ramazan ayını tekrar tekrar, 11 ayın sultanını tekrar tekrar Allah'ım bizlere nasip etsin diyorum. Ve tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu Ramazan'ın ruhunu, maneviyatını hep birlikte yaşadık. İnşallah yaşamaya da devam edelim. Ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Yarınımız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugün Akkonak bir başka güzel.
Evet.
Yani gerçekten bugün coşkuyla, güzellikle bizi karşıladılar. Davetimizi kabul edip gelmeleri zaten bizim için ayrı bir mutluluk, ayrı bir güzellik. Bugün tabii ki çok beklediğimizin üstünde katılım oldu. Hiç boş yer kalmadı.
Evet.
Zaman zaman sandalye masa ilave etmek durumunda kalındı. Ama bu güzel şeyler. Yani böyle yerlerin tam dolması da bizi mutlu ediyor. Tabii ki özledik birbirimizi. 2 yıl aradan sonra buluşmanın mutluluğunu yaşadık. Biz bu Akkonak mahallemize her zaman Ramazanlarda iftara gelirdik. 2 yıldır maalesef gelememiştik. Onun hasreti var. Tabii karşılıklı sevgimiz var. Mahallemize yapmış olduğumuz hizmetlerimiz var. Bu noktada buradaki büyüklerimizle, gençlerimizle, dedelerimizle, efendim hanımefendilerle beraber gerçekten böyle muhabbetimiz en üst seviyede. Sağ olsunlar bizlere sevgisini, güzelliklerini hep sundular bugüne kadar. Sağ olsun muhtarımız da burada gayet güzel bir çalışma gerçekleştiriyor. Görevini en iyi şekilde yapma noktasında gayret sarf ediyor. Sonuçta bugün bu mahallemizde gerçekten böyle Ramazan'ı tam hissettik. Manevi havayı, böyle atmosferi çok çok güzel hissettik. Böyle bir bayram havası var bugün burada. Allah'ım inşallah bu güzelliğimizi artırarak sürdürsün. İnşallah zorluklar, engeller çıkmasın karşımıza. Salgınlardan artık inşallah kurtulmuş olalım. Tekrarından Allah'ım, beterinden Allah'ım korusun. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun. Tabii Akkonak mahallemizde yapılan birçok güzel işlerimiz de var.
Evet.
Birçok köklü sorunlar çözülmüş durumda. Özellikle başta altyapı noktasında daha önce geldiğimiz Ramazan iftarlarında benden bir tek şey istenirdi. Altyapı. Çünkü tıkanan kanalizasyonlar vardı burada. Efendim patlayan, sık sık patlayan su hatları vardı. Yağmur yağdığında evlere su basardı. Evler perişan olurdu.
Oradaki hanımefendiler perişan olurdu. Dediler ki altyapı istiyoruz. Dedik ki toza çamura hazır mısınız? Hazırız dediler. Birbirimize inandık, güvendik. Altyapısını tamamladık. Ha tabii ki toz oldu, çamur oldu. Biz cesaret ettik. Vatandaşlarımız da sabrettiler, destek oldular. Ve sonrasında da üst yapısıyla birlikte bugün bu mahallemiz gerçekten birçok mahallemiz gibi parmakla gösterilen ve insanımıza yakışır altyapı, üst yapı noktasına ulaştı. Köklü sorunlarımız burada çözüldü. İnşallah daha başka işlerle ilgili, taleplerle ilgili değerlendiriyoruz. İnşallah daha güzel hizmet yapmak için de gayret sarf edeceğiz. Allah'ım birlik ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Birlik ve beraberlik olduktan sonra her şey yapılır, her şey güzel olur. Yeter ki birlik ve beraberlik olsun, kardeşlik güçlenerek yürüsün. İşte bu Ramazan ayında da inşallah onu sağlamaya çalışıyoruz. Zaten vatandaşlarımızın da bize bakışı, bize yaklaşımı gerçekten çok çok mutlu ediyor. İnşallah bu karşılıklı dayanışmamız, sevgimiz artarak sürsün. Allah'ım yarınımızı bugünden daha iyi eylesin inşallah.
Başkanım, neredeyse tüm masalara uğradınız.
Sağ ol.
Vatandaşlarımız size temas etmek için uğraştılar. Bunu nasıl buluyorsunuz, ne söylersiniz?
Tabii o vatandaşlarımız tüm masalarına uğradık. Herkese merhaba demek istedik. Çünkü o vatandaşlarımızı biz buraya davet ettik. Biz ev sahibi sayılırız. Muhtarımızla beraber ev sahibiyiz burada. Evet. Onlar da gelenler, mahalledeki sakinlerimiz de bizim misafirimiz. Onları tek tek tabii ki hoş geldiniz, hayırlı Ramazanlar demek gerekiyor. Bizim geleneklerimiz noktasında baktığımızda, inançlarımız noktasında, değerlerimiz noktasında baktığımızda o ev sahipliğimizi göstermemiz gerekiyor. Her ne kadar Akkonak'ta hemşehrilerimizin olduğu mahalleyiz ama aslında biz buraya ev sahibi de sayılırız. Onun için tüm hemşerimize, tüm insanlarımıza uğradık. Ve tabii ki orada bazen talepler oluyor, bazen bilmediğimiz, görmediğimiz hususlar bize aktarılıyor. Çocuklarımızın o güzelliklerini, mutluluğunu yaşıyoruz. Teyzemizle, dedemizle böyle o huzuru, mutluluğu görüyoruz. Gençlerimizdeki o enerjiyi görüyoruz. Yani gerçekten o masalarda dolaşmak bize güç veriyor. Geleceğe güvenle bakmamıza sebep oluyor. Herkesten Allah'ım razı olsun. Katılım gerçekten bizi çok ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah bir dahaki Ramazanlarda veya başka konularda inşallah bir araya gelmeyi Allah'ım bizlere nasip etsin.